Efendim Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yüce Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hepiniz sohbet halkamıza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Sevgilinin yolunda sohbet halkamızda bizleri hiç yalnız bırakmayan kardeşlerim, Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Sizlere hiç sıkıntı vermesin, sizlere hep iyilikler nasip eylesin. Sizleri şu anda Ankara'dan Hacı Bayram Hazretlerinin mübarek kabrinin bulunmuş olduğu bu güzel yerden sizleri selamlıyorum. Sizleri hoş bir yerden, salih bir insanın bulunmuş olduğu bu kıymetli yerden selamlıyorum. Bunun vermiş olduğu büyük bir mutluluk şu an üzerimde. Onun vermiş olduğu bir heyecan benim efendim kalbimi şöyle bir okşuyor. O bahtiyarlık içerisinde şu an sizleri selamlıyorum. Burada etrafımızda şu anda çok güzel insanlar var. Çok güzel Müslümanlar var. Buraya gelmişler, bu güzel camiden istifade ediyorlar. Hacı Bayram Hazretlerinin bu güzelliğinden istifade etmeye geliyorlar. Burada çok güzel dualar ediyorlar. Bizler de o dualardan istifade etmeye geldik. Bizler de burada dua edenlerin dualarına amin diyebilmeye geldik. Bizler de buradaki güzel insanların bereketinden istifade edebilmeye geldik. Cenab-ı Allah bizlere merhamet eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Bizleri affeylesin. <laughs> Ve bizim çok hatamız var. Bizim çok kusurlarımız var. Çok günahlarımız var. Biz inanıyoruz ki Rabbim hepsini affedecektir. Çünkü o çok cömerttir. O çok merhametlidir. O muhteşem okyanusları yarattı. O muhteşem güneşi yarattı. Muhteşem ayı yarattı. Muhteşem yıldızları yarattı. Muhteşem okyanusları yarattı. Muhteşem beldeleri, ülkeleri yarattı. Yeşillikleri yarattı. Yeryüzünde var olan bütün güzellikleri yarattı. Evrende var olan bütün güzellikleri o yarattı. Onun o muhteşem kudretinin yansımalarıdır. O çok cömerttir. Biz inanıyoruz, bizi de affedecektir inşallah. Bizler Rabbimize iman ettik. Bizler Kur'an-ı Kerim'in tanıtmış olduğu, ifade etmiş olduğu bütün ihtişama iman ettik. Allah'ın yaratmış olduğu bütün sanata biz iman ettik. Bizler Rabbimizin bize bildirmiş olduğu bütün haberlere iman ettik. Kainatın gördüğü en büyük haberi getiren Hz. Muhammed'e iman ettik aleyhisselam. Bizler Hz. Muhammed Mustafa'ya teslim olduk. Biz onu kendimize peygamber olarak gördük. O göklerden bize haber getirdi, vahiy getirdi. Dedi ki bana vahiy meleği, Hz. Musa'ya gelen, Hz. İsa'ya gelen, efendim Hz. Yusuf'a gelen vahiy meleği Cebrail bana da geldi ve bana şu ayetleri efendim bana emretti, bana bunları getirdi. Cenab-ı Allah bana bunları iletti dediği bütün o ayetlere, Kur'an'ın bütün hitabına, bütün vahyine biz teslim olduk. Biz pazarlıksız bir iman ile Hazreti Muhammed'e teslim olduk.
Biz onu kendimizi önder kabul ettik. O bize ne emrettiyse biz onu baş tacı ettik. O bize Cenab-ı Allah'ı anlattı. Kur'an-ı Kerim bize Cenab-ı Allah'ı anlatır. Kainatı nasıl yoktan var ettiğini anlatır. Nasıl eşsiz kudretinin yansımalarının olduğunu anlatır. Bize Yüce Allah gökleri yarattığını anlatır. Evreni yarattığını anlatır. Yeryüzünü yarattığını anlatır. Cenab-ı Allah bizlere insanı kainata bir gaye için göndermiş olduğunu anlatır. Bunu çok hoş bir şekilde anlatır. Hiç yeryüzünde gayesiz ve anlamsız bir şey görebilir misiniz? Bana gösterebilir misiniz? Mesela gelin sizinle beraber bir kibrit parçasını gözümüzün önüne getirelim. Bir kibrit parçası. Sorsak desek ki bu kibrit parçasına hadi bana anlat, sen ne için varsın? O bana der ki siz benimle işte bir şeyleri yakıyorsunuz der. Efendim o kibrit parçası bize dile gelse dese ki bazen insanlar onlarla böyle dişlerinin arasını benimle temizlerdi der. Daha sayacağı birçok güzellikleri bize anlatabilir. Bir kibrit parçası dile gelse ne için ne gaye için var olduğunu bize anlatabilir. Bir kibrit parçası bile amaçsız ve gayesiz değilse insan gibi muhteşem, insan gibi şuur sahibi, insan gibi akıl sahibi olan bir varlık sizce bu evrende boş yere var olmuş olabilir mi? Gayesiz bir şekilde var olabilir mi? Bunu sizin kalbinize, bunu sizin vicdanınıza, bunu sizin güzelliklerinize bırakıyorum. İnanıyorum ki akıl sahibi bütün insanlar der ki hayır, hayır, hayır. İnsan boş bir gaye için, anlamsız bir şey için bu kainata gelmiş olamaz. O gelmiştir. O çünkü Allah'ın eseridir. O Allah'ı tanımak için, Allah'ın kudretini anlamak için, Allah'ın hikmetini anlayabilmek için, Allah'a teslim olabilmek için gelmiştir. Ve gelen bütün peygamberlerin mesajını baş tacı edebilmek için gelmiştir. İşte insan budur. İnsanın evrendeki bu geliş amacı, bu gayesi Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, Allah'a teslim olmak, Allah'ın bütün getirmiş olduğu haberlerine iman etmek için gelmiştir. Bize bunu Hazreti Muhammed Mustafa öğretti aleyhisselam. Kur'an bize hep bunları anlatıyor ve biz bütün bunlara iman ettik. Ve bütün bize bu güzellikleri hepsini bizi Allah dostları bize öğrettiler. İslam alimleri bize bu güzellikleri öğrettiler. Bizler onlara borçluyuz. İşte burada büyüklerimizden birisi burada metfun Hacı Bayram Hazretleri. Biz bütün bu güzellikleri onlarla öğrendik. Onlar bizlere Allah'ı anlattılar. Onlar bize Hazreti Muhammed Mustafa'yı anlattılar. Biz onlarla Rabbimizi tanıdık. Onlarla Hazreti Peygamber'i tanıdık. Cenab-ı Allah onlara rahmet eylesin. Cenab-ı Allah ulemaya rahmet eylesin. Makamlarını âli eylesin. Onların yolundan çıkacak salih insanları Bizim içerimizden çıkarsın. İslam'a hizmet verecek alimlerimizi çıkarsın. Salih insanları çıkarsın. Topluma faydası olacak insanları çıkarsın. Komşuluk hakkını hatırlatanları Rabbim çıkarsın aramızdan. Anneyi hakkını, baba hakkını, kardeşlik haklarını riayet eden bütün bu güzellikleri hatırlayan, güzel ahlakı yaşayanları aramızdan çıkarsın. Rabbim Hazreti Peygamberi Aleyhisselam'ı kendine rehber olarak görmüş olan bir topluluk olarak bizi daim eylesin. Bu coğrafyayı, bu Anadolu coğrafyasını Rabbim güzel ahlaklı olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın ahlakını yaşamaya çalışan güzel insanlar eylesin. Rabbim bizi, ülkemizi muhafaza eylesin. Her türlü musibetten, her türlü kötülükten korusun. Günahlarımızı affeylesin. Bizleri Kur'an yolundan hiçbir zaman ayırmasın. Ben inanıyorum sıkıntısı olanlar vardır. Ama inanıyorum ki Cenab-ı Allah o sıkıntılara derman verecektir. Bir merhem verecektir. Hasta olanların Rabbim hastalıklarına şifa versin. Sıkıntılarını gidersin. Duası kabul olanlar hürmetine de bizim dualarımızı kabul eylesin İnşallah. Evet sevgilinin yolunda sohbet halkasında bizleri yalnız bırakmayan kardeşlerim, dostlarım, sizlere çok teşekkür ediyorum. Sohbet halkamıza katıldığınız için, iştirak ettiğiniz için bizler çok mutluyuz, sevinçliyiz. Burada Hacı Bayram Hazretleri'ni ziyarete geldik. Burada etrafımızda çok güzel kalabalık var. Eli büyük, öpülecek büyük teyzelerimiz, amcalarımız, kardeşlerimiz buradalar. Onlar da sohbetimizi burada dinliyorlar, izliyorlar. Ve burada Hacı Bayram Hazretleri'ni ziyarete geldiler. İnşallah hepimizi Rabbim affettiği kullarından eyler. Burada yatan zat hatırına, salihler hürmetine Rabbim hepimize merhamet eylesin. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah için çok seviyorum. Sizler de bizi Allah için seviniz. Bizi dualarınıza mahrum etmeyiniz. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.